Hukukla ilgili on üç senedir bir mücadele yolundayım. Eski eşimle ilgili bu mücadele. Annemi e, hayat boyu vasi atamışlar.
Yargıtay yerel mahkemenin kararını bozdu.
Yargıtay'a e, gidildi. Vesayeti kaldırıldı.
Yerel mahkeme vasiliği kaldırdı ama ısrarla davayı devam ettirdi.
Sesimi duyurmak istiyorum.
İsmi Sevda Özsoy.
Sevda Özsoy.
Yıllardır çetrefilli bir mücadele içerisinde.
Hukukla ilgili on üç senedir bir mücadele yolundayım. Eski eşimle ilgili bu mücadele. Sesimi duyurmak istiyorum.
Yıllar önce severek evlendiği eşinin gayrimeşru işler yaptığını iddia edip boşanma davası açtı.
İhale yolsuzluğu yaptığını öğrendim. P K K'ya e, yardım ettiği, e, uyuşturucu imalatıyla ilgilendiği. Kendisini boşan, derhal boşanma davası açtım.
Özsoy'un iddiasına göre boşanma davası açtıktan sonra eski eş Remzi Akın türlü usulsüzlüklerle kendisine akıl ehliyeti yoktur gerekçesiyle vasi tayin ettirmek istedi.
Evde bana gizlice ilaç verilmiş. Şizofrenlere kullanılan bir ilaç. Çayıma, kahveme, yemeğime, oğlum tarafından annesinin iyiliği için olarak ikna ediliyor. Bu işin içinde bir doktor da var. Boşanma davası açtıktan sonra bana bu ilaç verildi. O sürede ben ciddi iki kere kaza geçirdim. Kendisi bana vesayet aldırma için bir dava açmış.
Durumdan haberdar olan Özsoy hukuki yollara başvurdu ancak sonuç alamadı.
İhbarda bulunduk fakat e, kovuşturmaya gerek yoktur kararı verildi.
Sevda Özsoy okuma yazma bilmeyen yaşlı annesinin kandırılarak annesinin vesayeti altına alındığını ve işlem ehliyetlerinin bir dönem sınırlandırıldığını ileri sürdü.
Vasi davası. Ben şu anda doksan yaşında. Sevda ilaç almıyor diye şey yapılıyor. Nafaka alacağımla ilgili annemi e, kandırıyorlar, notere götürüyorlar, elinden e, belge alıyorlar. Annemi e, hayat boyu vasi atamışlar.
Sevda Özsoy avukatı aracılığıyla kararı temyiz etti ve kısıtlılığı kaldırdı.
Yargıtay'a e, gidildi. Vesayeti kaldırıldı. Bir buçuk senedir özgürüm.
Dava kapsamında çeşitli usulsüzlükler yapıldığına kanaat getiren Yargıtay, dava ile ilgili bütün kararları bozdu. Ancak Sevda Özsoy Ankara'daki yerel mahkeme ısrarla davayı devam ettiriyor dedi. Şimdi aynı mahkeme yine Özsoy'un iddiasına göre kendisini adli tıpa gönderip tekrar vasi atamak istiyor. Özsoy tüm bunların arkasında eski eşi Remzi Akın'ın olduğunu düşünüyor. Öte yandan Sevda Özsoy'a yardım eden iş adamı Doğan Kasadolu da Özsoy'u zorla yanında tuttuğu gerekçesiyle davaya sanık olarak dahil edildi.
Çocuklarım, ben, Doğan Bey, ailemde annem ve bir takım kişiler Çok mağdur duruma düştük.
Özsoy iftiraya uğradığını söylediği Kasadolu'nun kendisini alıkoymadığını, hatta yardım ettiğini vurguluyor. Sık sık ölüm tehditleri aldığını öne süren Sevda Özsoy şimdi her türlü hukuki hakkının geri iade edilmesini ve devletin kendisine sahip çıkmasını istiyor.
Şiddet uyguladığı dönemlerde oldu. Sesimi duyurmak istiyorum.
Çaresiz kadın şimdi Ankara'daki yerel mahkemenin dosyayı davanın ilk açıldığı İstanbul'a mahkemeye gönderip Yargıtay'ın kararına uyularak dosyanın kapatılmasını istiyor.